Buldum sonunda.
Başladı abi.
Evet arkadaşlar, devam ke, pompa ke, parçalıyoruz ke, kebap ke.
Tavuk ke, biber ke, şalgam, ooo çok ke.
Rakı yemekten sonra ke.
Aynen ke.
Bana bunu atmayın. Bana bunu atmayın artık ya. Arkadaşlar bana epic TikTok cringe atıyorlar ya. Ben bunu görünce izleyesim geliyor. 11 izlenmiş var. <sighs> Dayanana kadar izleyelim bence. Hadi. Oğlum bunu görünce aklıma şey geldi. Artık TikTok'ta bir öpüşme akımı gibi bir şey var, gördünüz mü? İnsanlar böyle sınıfı falan giriyor iki tane çocuk. Sonra herkesin önünde öpüşüyorlar falan, böyle yiyişiyorlar. Bunu da böyle sınıfın en arkasından böyle TikTok çekiyor. Böyle bir akım başladı. Ne oluyor oğlum TikTok'a? Bu nasıl akım ya? Böyle elini götüne falan alıyor, böyle kavruyor falan böyle bütün sınıfın önünde. Bir de arkadan da çekiyorlar. Ve böyle 500 bin like falan almış yani. Oh what the fuck, ne oluyor yani oğlum TikTok'u bunları bir el atması lazım artık. Hiçbir boka dokunmuyorlar ya. Oğlum tamam sakin olun, bıraklamayın dur. Zengin amcamdan DM'den bir teklif geldi bana, kabul edersen iPhone 2 Pro Max. Ay, iPhone 2 Pro Max çıkart. <laughs> Anlamadım lan. Oğlum durun lan. Ya bitti lan, tamam. Aa kapattılar brahı, bir dakika. Brahlar kapanmış. Bu ödül geçici olarak kullanılmıyor. Bozdunuz oğlum. Birisi kapatmadı büyük. Bozdunuz büyük ihtimal. Stoklar bitti. Allah geldi yine.
4KYC.
<laughs> Deli oçlar. Pardon. Yanlışlar. Hadi lan. Yiyorsa 10K'yı verin lan ha. Ver parayı. 10K ver hadi. Ha ne oldu lan? Ne oldu? Bıraklar gitti, ne oldu? Paranız yok değil mi sizi fakirler ha? Tamam bunu daha sonra azaltacağım, merak etmeyin. Daha sonra azaltacağım.
Mekanda kişi başı dört karı anca
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Abi yakılsandayım abi ya, hiç arkadaşım yok abi ya, arkadaşım olur musun abi, üzgün emoji.
10K'ya iki tane konuş alabiliyorsunuz. Kurov, Naltay, alo. Boşuna bıraklıyorsunuz şu an. 10K sikem sikem. Var ya sikem, böyle bir sikem yok yani. İki anlamda da sikem. Hem İngilizce hem Türkçe yani.
2 senedir gay taklidi yapıyorsundur ve sonunda... Oğlum dur lan, okuyalım bir lan. Ve sonunda kızların pijama partisine davet edilmişsindir. Başka bir erkek daha vardır. O da gaydir. Evet.
Bruh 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 bruh. Bu sefer ciddin bruh.
Bre. Aynen bro. Sıra.
Anladım ki insanlar susanı korkak, görmezden geleni aptal, affetmeyi bileni çantada keklik sanıyorlar. Oysa ki ben istediğim kadar hayatımdalar. Göz yumduğum kadar dürüstler ve sustuğum kadar insanlar.
Bu ne be? <laughs> Çok utanç. Ya oğlum ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Bir de şu alttaki şey ne oğlum? Alttaki şey ne ki yani? Bu videonun ne zaman biteceğini falan mı öğretiyorlar? Anlamadım yani. Bunları falan koyup üstüne lyrics koyuyorlar ya. Aa bak yine Golden Lyrics. Bu Golden şerefsizi var ya, benim bu TikTok videolarımı lyrics yapan çocuk. Bu gol... Oydu sanırım, bilmiyorum. Çok fazla Golden'da büyük.
Hadi bizi kandırdın. Allah'ı da mı kandıracaktın? Amına koydum.
<laughs> Bu ne oğlum? İnsan öldürürsün bu dişlerle var ya. Millet kafayı yedi ya. Tamam, bitir artık videoyu, bitir.
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Şaka lan şaka. Gül diye.
What the fuck? Çok komik lan.
Üzerimden eksilmiyor.
Aa, kam yasak, dur bunu gösteremem.
Arkadaşlar, Türkiye Cennet Partisi olaraktan sesleniyorum. İktidarımızda herkesi cennete göndereceğiz.
Ciddi ya. Bu arada inanırlar ha, var ya, AK Parti'nin oyları düşer. AK Parti'nin oyları düşer, yapmayın.
40 bin kişilik aile olduk. Herkese teşekkürler.
<laughs> Bekleyin. Bekleyin.
40 bin kişilik aile
Bu çocuk her şey tekme atan çocuk değil mi? Ben bunu önceden izlemiştim.
olduk. Herkese teşekkürler.
140 puanlı meslek lisesinde soru çözmek sesi kız. Tamam.
42 39 30.
What the fuck, ne oldu lan? Hentai miydi lan o? Yeniden başlayalım. <laughs> Bugün başlıyorum. Bu şarkı her duyduğumda başlayasım.